Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber rezonans devrelerinin olduğu bir soru var. Bunu çözmeye çalışacağız. E, talep olursa e, diğer konularda yine sadece dirençli, kapasitörlü ya da bobinli devreler çözebiliriz. E, ya da yine R L C devreler falan da çözebiliriz. Şu an ben bunu sadece böyle bir ufak video olsun tadında. E, bir de ben de hani sıkılıyorum evde ve size de yararlı olabilir diye düşünerek çekmek istedim. E, şimdi bir tane rezonans devremiz var burada. E, bir tane direncimiz var bir kilo ohmluk. Bir tane bobinimiz var beş milihenry'lik. E, bir de kapasitörümüz var on nanofaradlık. E, güç kaynağı kısmımızda da on dört çarpı bir çarpı sin olan güç kaynağımız var. Burada bizden istenen değerler rezonans frekansı, kapasitif reaktans, endüktif reaktans, devrenin akımı, devrenin faz açısı, bant genişliği. Bunları sırasıyla çözmeye çalışacağız. En sonunda devrenin akım ve frekans eğrisini çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve umarım sizler için faydalı olur. O zaman A rezonans frekansından başlayalım. İlk olarak A'dan başlıyorum arkadaşlar. Ee, hemen şöyle görünen kısmına yazıyorum. Şimdi bizden rezonans frekansı istemekte kendisi. Ee, rezonans frekansımızın formülünü yazarak başlayalım. Öncelikle A'mız bizim. Ee, formülümüz neydi arkadaşlar? Frekansımızın. Ee, bir bölü iki pi iki çarpı pi e, kök içinde L C idi arkadaşlar. E, şimdi değerlerimizi yazalım. E, görünüyor mu? Kamerada şöyle bir bakayım. Evet, görünüyor. Şimdi bir bölü e, değerlerimiz e, iki pi e, altı nokta yirmi sekiz. Burada iki ile e, pi sayısını çarpıyoruz arkadaşlar. altı nokta yirmi sekiz çıkıyor. E, hemen devam ediyorum. Kök içerisinde e, normal değerlerimizi yazalım. beş çarpı, biliyorsunuz bobinimiz beş milihenry'ydi. Milihenry olduğu için Henry cinsine çevirmemiz gerekiyor. Bu da beş çarpı on üzeri eksi üç yapar arkadaşlar. Sonra yine çarpımız var burada. Çünkü burada L ve C'yi çarpıyoruz. Şu an biz sadece bobinimizi yazdık. Şimdi de kapasitörümüzün değerini yazacağız. Burada kapasitörümüzün değeri on, on nanofarad. Yine burada da on çarpı on üzeri eksi dokuz. Evet. altı mikro nano. Evet. on üzeri eksi dokuz. Sonra hemen şunları şöyle biraz daha güzel hale getireyim. Görünüyor mu kamerada? Şöyle, pardon. Evet, şöyle daha güzel oldu sanırım. Şimdi hemen tekrarlayalım. Şöyle bir bölü altı yirmi sekiz çarpı yedi nokta yedi mi yapar? Çarpı on üzeri eksi altı. Evet. Şimdi de e, hesap makinemizde hesaplayalım bunu bir.
Evet, hesap makinamızdan da hesapladık. iki yüz iki bin, e, bir dakika. Şu değeri yazmadık. Evet, şu değeri de yazayım yerine. yirmi iki bin beş yüz yirmi iki yaptı arkadaşlar. yirmi iki bin beş yüz yirmi iki virgül yedi hertz. Burada kilohertz olmaz arkadaşlar. Hertz olur. Ee, burada biz ilk önce rezonans frekansımızı bulduk. Şimdi, e, kapasitif reaktansa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi B'mize geçtik. Ee, şurada herhangi bir şekilde kafası karışan olursa bunu aşağı yorumluklar kısmına yazın. Deyin ki abi işte mesela bu altı nokta yirmi sekiz burada neyle neyi çarptık e, ya da buradaki üslü sayılar nasıl geldi falan diye merak ederseniz aşağı yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yani ilgi olursa, bir sonraki videomuzda olmasa da ben yine aşağı açıklamalar kısmında ya da yorum kısmında ve bir şekilde bunu sizlere anlatayım. E, B'de bizden istediği kapasitif reaktans. Burada yine, e, kapasitif reaktansımızın, e, foto, şey, formülünü yazacağız. Fotoğrafı diyecektim az kalsın. E, burada yine, e, formülümüz iki pi F G. iki pi F G arkadaşlar. E, hatta en son gönderdiğim, şu anda bu videoyu çekerken Instagram'a attığımda yine rezonans devrelerde, e, aktif gücün, e, aktif katsayısıydı diye hatırlıyorum. Şu an bayağı saat geç oldu arkadaşlar. Kafada kalmadı tabi. Sahurun da etkisi var. Sahura bir an önce yetişseydik, videoyu çekseydim diye. E, neyse, her şey bir yana. Şimdi formülümüzde her şeyi yerine yazalım. E, bir bölü yine, e, iki ile pi'yi çarptığımızda altı yirmi sekiz yapacaktır. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Nerede bu iki ile pi'yi görürseniz bilin ki orası altı nokta yirmi sekizdir. Daha sonra değerleri yerine yazıyorum. Şimdi frekansımız bizim normal güçte, yani güç kaynağında verilen bir frekansımız yoktu. Onun için ne yapıyoruz? Burada zaten genelde kullanılan fre-, frekans da rezonans frekansı olarak alınır. Bizim rezonans frekansımız da yirmi iki bin, yirmi iki bin beş yüz yirmi iki idi arkadaşlar. Şimdi onu alıp buraya frekans kısmına yazacağız. Çarpı diyorum. Yine değeri yerine yazıyorum. yirmi iki bin beş yüz yirmi iki virgül yedi. Tekrardan çarpı diyorum. Bu defa, e, neyimiz var? Kapasitörümüz var. Kapasitörümüzün değerini arkadaşlar on nanofarad. Şimdi on nanofarad olduğu için yine şurada da dediğim gibi on üzeri eksi dokuz olacaktır. Burada mesela bu nanofarad değil de mikrofarad olsaydı on üzeri eksi altı olacaktı. E, biz bunu farad cinsine çeviriyoruz ki formüllerde genelde, e, ilk kaynağı kullanılır. Faradsa farad olur. Bu farad mesela metre, milimetre ya da desimetre, santimetre olarak alınmaz. Metre olarak alınır. Ya da işte frekans, e, bu ölçüleri bilin arkadaşlar. Bunlar mesela frekans, e, hertz olarak. E, bazı formüllerde farklılık olabiliyor. Mesela desimetre, milimetre, santimetre diye değişken olabiliyor ama, e, burada mesela biz, e, farad cinsine çevirerekten bunu alıyoruz kapasitörümüzü. E, şimdi hesaplayalım. E, yedi yüz yedi.
Evet, yedi yüz yedi ohm yapar arkadaşlar. Cinsimiz, birimimiz ohm'dur. Buraya omegamızı yerleştirelim. Buna da omega'ydı herhalde. Şu an kafa gitti bende tabii. Şimdi C'mize geçelim. Hiç e, şeyi bozmayalım. Yine C'miz de arkadaşlar. Bizden istediği X L. X L'de de formül farklı değildir arkadaşlar. Burada sadece bir bölü yapmıyorsunuz da normal e, şu formülü alıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. iki çarpı pi çarpı F çarpı C değil L bu defa. Bakın burada C, X C isterken C, X L isterken L koyuyorsunuz. E, şimdi devam edelim hemen formülümüzü. Yine iki pi gördüğünüzde, iki çarpı pi gördüğünüzde altı yirmi sekizi yapıştırın. Hemen devam ediyorum. Yine burada frekansımızı e, yukarıdaki değer alacağız arkadaşlar. Yani yirmi iki bin beş yüz yirmi iki virgül yedi. Hemen çarpı diyorum. E, burada bizim kapasitör değerimiz e, neydi? on üzeri on çarpı, e, on çarpı on üzeri eksi dokuzdu. Yine burada da aynısını yapıyoruz. Milihenry'den Henry'e çeviriyoruz arkadaşlar. Bunu da e, ne yapıyoruz? Değerimizden önce bakıyorum. beş milihenry, beş çarpı on üzeri eksi üç. E, hemen bunu da hesaplayalım. Yine bu da yedi yüz yedi ohm eder. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. E, X L ve şöyle yapayım. Ya da şöyle sileyim burayı. Şimdi bu iki değerde, bu iki değerde arkadaşlar birbirine eşit oldu. Yani yedi yüz yedi ohm oldu. Ne diyoruz? Bu iki devre birbirine eşit olduğu için rezonanstır. Rezonan, rezonans, <laughs> kalem de kırıldı ucu. Rezonanstır. Evet. Şimdi D'ye geçelim. Ben burada videoyu bir kapatayım, tekrar açayım. Evet arkadaşlar, şimdi D'ye geçtik. Hemen şurayı şöyle kapatayım. D'mizde ne istiyor bizden? Devrenin akımını istiyor. Ee, bu devrenin akımı konusu şöyle arkadaşlar. Zaten bellidir. Ee, devrenin akımı hemen onu çözelim. Şimdi e, öncelikli olarak tabi voltumuzu bulmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? E, U maksimum, yani voltajımızın maksimum değerinden. Şimdi on dört nokta bir volt demişti bize. E, bizim şöyle bir şeyimiz var. yedi yüz, sıfır virgül yedi yüz yedilik bir değerimiz var. Bunu e, başka bir videoda anlatacağım. Şu anda yani anlatırsam kafanız gerçekten karışır. E, hemen buradan bunu hesapladığımızda yaklaşık şöyle yapalım, on volt çıkar arkadaşlar, yaklaşık diyelim. E, hemen buradan bu formülden on voltumuzu bulduğumuza göre hemen akımımızı bulalım, devre akımımızı. Şimdi U bölü Z. Şimdi arkadaşlar U bölü Z de e, bizim burada Z e, neydi? Genelde e, empedansı verir. Hani biliyorsunuzdur mutlaka e, Z eşittir. Şöyle bir formülü vardı. Bunu tabi isteyen olursa, hani tep mesajlara tepki gelirse diğer şeyde e, normal dirençli ve kapasitör devrelerde anlatırım. Burada e, Z'ye gerek yok. Çünkü Z'lik bir işimiz yok. Hemen burada ne yapabiliriz? U bölü I. Normal V bölü I. Ve burada da hemen şöyle yapayım.
on volt. Bir o, e, başta da demiştim bir kilo ohmluk bir direncimiz vardı. E, direncimizin kısmına da pardon şurası R olacak. Ben ne I yaptıysam kafam karıştı bir an şu dakikada. E, buradan e, U yazdık. R'miz on bölü birden de bildiğiniz gibi on, on miliamperlik bir değerimiz çıkar. Yine burada da amper değil arkadaşlar, miliamperdir. E, devam edelim. Şöyle bakayım neyimiz kaldı? D yaptık. E, devrenin faz açısı kaldı arkadaşlar. Devrenin faz açısını nasıl bulacağız? Hemen onu da görelim şuraya. E yazarak başlayalım. Şimdi E'mizde tanjantımızı. Tan. Şu an dışarıdan birkaç ses geliyor. Kafa karışıklığına neden olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, şimdi X L'miz ve X C'miz formülümüzdeki yerine yazalım. X L'miz ve X C'mizi ne olarak bulmuştuk? Hemen yukarıda görünüyormuş şuradan. yedi yüz yediye yedi yüz yedi olarak bulmuştuk arkadaşlar. Hemen bunu yazıyorum. yedi yüz yedi eksi yedi yüz yedi. Burada direncimizi şuradaki gibi kilo ohm olarak değil, normal e, ohm olarak alalım. Hatta şu kamerayı da biraz aşağı getireyim şöyle. E, yediden yedi yüz sıfır eder. sıfır bölü binden de arkadaşlar e, sıfır. E, bizim faz açımız da sıfır derecedir. E, yine bunlar hakkında tabii e, bu her seferinde söylemek aslında doğru değil de sizin de kafanızı ağrıtıyorum, affola. E, normal videolarda arkadaşlar istenirse, şu an gerçekten bu videoyu herhangi bir amaçla çekmiyorum. Yani sadece ve bir soru neticesinde bugün hoşuma giden bir formül e, olarak hoşuma gitti. Dedim ki yani böyle bir şey yapayım. Şu anda boş vaktim vardı. Sahura e, doğru herkes uyuyor. Dedim şu vakti değerlendireyim, böyle bir şey yapayım dedim. Umarım beğenirsiniz. E, tabii talep gelirse yine devamı da gelir. O zaman geldiğinde de e, her yerinde e, mesela bu tanjant neydi, şuradaki formülümüz neydi, faz açısı neydi, bunların hepsine de mutlaka değinirim zaten. Hemen e, E'mizi de yaptık. Geriye ne kaldı? Bant genişliği. Hemen bant genişliğine de bakalım arkadaşlar. Şimdi bant genişliğimizin formülü arkadaşlar. Buraya ben önce onu yazayım her zamanki gibi. E, faz açısı Q. E, şimdi az önce de demiştim ya hani e, bizim bu Q değerimiz nereden geliyor? Önce onu açıklayayım size. E, Q'muz kalite katsayısı arkadaşlar. Formülümüzde e, normal bant genişliği bulurken e, frekansımız ve e, buradaki kalite katsayımızla yapılan bir çözüm. E, şöyle baktığımızda e, bunu böyle çözemiyoruz. Çünkü bizim e, kalite katsayımız yok. Şu anda yapmadık öyle bir şey. Peki nasıl yapacağız? E, bunu frekansımız X L bölü R ile yapabiliriz arkadaşlar. E, yine burada frekansımızı yazarız. E, bir tabii ki bir e, çarpı R X L, dışlar dışlar çarpımı yaptık. E, değerleri yerine yazalım. Bizim R'miz neydi? yirmi iki bin beş yüz yirmi iki.
E, yirmi iki bin beş yüz yirmi iki nokta beş çarpı bin. Bu bizim, e, frekansımızdı arkadaşlar. Yukarıdaki. Şu bin de bizim R'miz, yani bir kilo ohmluk direncimiz. Hemen böyle diyoruz arkadaşlar. E, az önce bulmuş olduğumuz yedi yüz yedilik değeri de buraya yazıyoruz. Şurada yukarıda, e, C'de bulmuştuk ya. O değeri buraya yazıyoruz. X T değerimizi. E, buradan da yine, e, şuraya çıkan sonucumuz, e, otuz bir bin sekiz yüz elli altı arkadaşlar. otuz bir bin, pardon kalemin ucu kırıldı. otuz bir bin sekiz yüz elli altı hertz yine. Hertz'dir bunun değeri de. otuz bin, otuz bir bin sekiz yüz elli altı hertz dedik. Bant genişliğinde bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi devrenin akım ve frekans eğrisini çizelim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir çizgi çekelim. Ben buradaki değeri yukarıya aldım. Siz daha iyi görün diye oraya yazmıştım zaten. Şimdi gelelim F G'mize. Şöyle bir grafik çizdik. Grafikte bizim akımımız bu miliamper cinsinden olacak. E, buraya da F'miz hertz cinsinden olacak arkadaşlar. E, şimdi az önceki değerlerden hani yola çıkarak da, e, burada bir grafik oluşturacağız. E, şuraya on ve yedi nokta yedi, şöyle biraz aşağıya yazalım bunu. yedi yüz yedi nokta sıfır yedilik bir değer. Ve yine altta da otuz sekiz bin dört yüz elli, yirmi iki bin beş yüz yirmi iki ve altı bin beş yüz doksan dört nokta yedi. Şimdi, e, burada değerlerimiz var. Gördüğünüz gibi burada da amperimiz var. Şimdi burada bizim ilk önce yedi nokta yedilik bir amper değerimiz var. E, miliamper cinsinden bu arada bunlar, yani, e, amper değil, miliamper olacak. E, burada da normal hertzlerimiz var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. E, sayılar okunuyordur umarım. E, şimdi bizim eğrimizi çizerken bu eğriye de yine ayrıntılı girmeyeceğim arkadaşlar. E, sadece birkaç soru da bu konuda gelmişti. E, eğri ve frekansla miliamper arasındaki eğrilerden bahsetmişlerdi. Şimdi, e, şöyle bir eğrimizi çizecek olursak şöyle bir eğrimiz var. Eğrimizin tam on miliamperlik değerde bizim, e, asıl frekansımız olan yirmi iki bin beş yüz yirmi ikilik değere, e, gelmesi gerekmekte. Hatta şöyle biraz kaydı ama şurası bizim, e, yirmi iki bin beş yüz yirmi iki nokta yedilik frekans değerimize tekabül etmesi gerekmekte. Şimdi yedi nokta yedilik değerde bizim hem, e, otuz sekiz bin dört yüz ellilik hem de, e, altı bin beş yüz doksan dört nokta yedilik, e, değerlere tekabül etmesi gerekmekte. Ve bunları da şu şekilde belirttiğimizde şuradaki değerimiz bizim, e, şöyle grafikte biraz daha belli olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, şu anda defterde, e, çözmekteyim. Şu yirmi ikiyi şöyle yazsam anlarsınız herhalde. yirmi iki nokta beş yüz yirmi iki nokta yedilik değerimiz. Şurada da, e, altmış beş dört yüz, e, altmış beş doksan dörtlük değerimiz var arkadaşlar. Yine şuradaki değerde bizim, e, buradaki değere denk gelmesi gerekmekte. Bu bizim grafiğimiz, bant değerimiz ve, e, amper değerimiz. Şurası ve şurası da bizim, e, noktalarımız. Peki şimdi F bir ve F sıfır.
Bizim frekans değerlerimiz. Şimdi ne oluyor? Burada bizim normal olaraktan yapmış olduğumuz bant genişliği vardı ya arkadaşlar. Şurada bulmuştuk hemen üstte bir, bir önceki sorumuzda bulduğumuz bölü iki. Evet. Şimdi buraya yazalım. Ne yazıyoruz? Öncelikli olarak F sıfırımız yani frekansımızı yazalım. İlk başta bulduğumuz rezonans frekansımızı yazıyoruz. Bu bizim neydi? yirmi iki bin beş yüz yirmi iki nokta yedilik değerimiz. Peki eksimi koyuyorum. B V'yi ne bulmuştuk biz? Ee, yani bant genişliğimizi otuz bir bin sekiz yüz elli altı. Hemen otuz bir bin sekiz yüz elli altı mı yazıyorum? Bölü iki mi yazdım. Çıkan sonucumuz ne arkadaşlar? Ee, sizler de hesap makinelerinizde mutlaka yapın ki elinizde alışsın. Ee, çıkan sonucumuz altmış beş bin doksan dört nokta yedi. Şuraya sığmadı. Görünüyor mu? Ee, altmış beş doksan dört virgül yedi. Evet, şuraya ben yazdım. Anlarsınız siz zaten. Şimdi F ikiye geçelim. F ikimiz. Yine burada da F sıfırımız artı e, yine e, bizim bant genişliğimiz bölü iki. Hemen onu da yazalım arkadaşlar. Yine yirmi iki bin beş yüz yirmi iki nokta yedilik değerimizi yazıyoruz. Bu defa artı diyoruz. otuz bir bin sekiz yüz elli altı bölü iki. Buradan da çıkan değerimiz e, otuz sekiz bin dört yüz elli arkadaşlar. otuz sekiz bin dört yüz elli nokta yedi. Şimdi B V'miz bizim bant genişliğimiz e, eşittir F iki eksi F bir. O da eşittir otuz sekiz dört yüz elli eksi altmış beş doksan dört virgül yedi. Bu değerlere çok takılmayın arkadaşlar. Yani ben böyle hani diyorum ya mesela otuz sekiz bin dört yüz elli, otuz sekiz bin dört yüz elli diye söylüyorum. Bunu siz yanlış anlamayın. Hani ben orada bilmediğimden değil. Ben bu şekilde kendimi daha rahat hissediyorum. Yani otuz sekiz bin dört yüz elli demek yerine otuz sekiz bin dört yüz elli diyerek hafızamda kodlayarak yazıyorum ki bu sayıyı bir sonraki yerde unutmayayım diye arkadaşlar. Tamamen kendime özgü bir metot bu. O yüzden hani burada bu sayıyı farklı bir şekilde okursam siz yanlış anlamayın bunu. Sizler yine benim yazdığım şekilde hareket edin. Zaten otuz sekiz bin dört yüz elli yazmışım. Burada sizin herhangi bir farklı değer yazmanız mümkün değil. otuz sekiz bin dört yüz elli desem de siz yine aynı rakamı yazacaksınız. Şimdi biz buradan F iki eksi F birimizi çıkarttığımızda kalan sonuç otuz bir bin sekiz yüz elli altı arkadaşlar. otuz bir bin sekiz yüz elli altı Hertz cinsimizde, Hertz birimimizde otuz bir bin sekiz yüz elli altı arkadaşlar. Peki şimdi şunu, şu bizim sonucumuz. Burada görmüş olduğunuz gibi otuz sekiz, otuz sekiz bin dört yüz elli virgül yedi şurada çıkan sonucumuz. Burada yine altı bin beş yüz doksan dört virgül yedi de bizim F birdeki değerimiz. F bir bölü F bir eksi F ikideki değerimiz. Şimdi F bir ve F iki akım ve e, Hertz cinsinden olan frekansımızdaki tepe noktalarından yan noktaları bizim buradaki değerlerimiz arkadaşlar. Şu an <laughs> konuyu tam toparlayamadım. Çok özür diliyorum. E, genel olarak da tabii önce benim eğri çizmem biraz daha şey oldu.
Ama e, formülü de bu yani. Bulma metodu da bu arkadaşlar. Buradan bularak sizler de ne yapıyorsunuz? Bu eğriyi çiziyorsunuz. E, umarım yararlı bir video olur. Faydalanırsınız. E, benim de ilk acemilik soru çözüşüm bu. E, normal tabi alışık değiliz. Bir yandan kameraya bakıp bir yandan burada soru çözmeye, bir yandan hesap makinesiyle falan uğraş. E, tabi aslında doğru değil yani, böyle normal tek kamera olacak. Her yerden çekecek. Bizimki şimdi böyle bıraktığımızda kendi kendine bir dikey konuma geçiyor, bir yatay konuma geçiyor. E, videoda tabi bunu durduruyoruz, tekrar başlatıyoruz falan, bir ton sıkıntı çıkıyor. E, alışacağız. Tabi yani istek olursa alışacağız. E, normal onun dışında tabii ki de böyle videolar çekmek e, siz isterseniz benim de hoşuma gider. Çünkü ben de bilgi tazeliyor olurum. E, ben de daha iyi kavramama şey sebep olur diyelim. E, neyse çok konuştuk. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. İyi sahurlar. E, yeni bir videoda, yeni bir günde görüşme dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.